Arkadaşlar merhabalar. Rekabet Sohbetleri'nin dokuzuncusunda bugün Unilever kararını ele alacağız. Ee, Bilgi Üniversitesi'nden Doçent Doktor Kerem Cem Sanlı ile neden bu karar ve neden Kerem Cem Sanlı? Ee, Unilever'e Mart ayında dört yüz seksen milyon T L ceza verildi. Cirosunun yüzde yedisine tekabül eden. Hani enflasyon ve kur etkisini göz ardı edersek bugüne kadar verilmiş en büyük ikinci ceza. Hatta bir başta otuz milyon liralık bir yerinde inceleme cezası da var. Onu da kattığımız zaman beş yüz on milyon T L ediyor ki yakın tarihteki Google kararını göz ardı edersek bir şirkete verilmiş en yüksek ceza Unilever'e verilen bu ceza. yüzde yedi zaten başlı başına çok yüksek bir oran toplamda verilen. Bu bile tek başına bu konuyu ele almayı gerektiriyor. Ama bir başka boyutu daha var. Benim Unilever'den bir arkadaşım vardı, oradan ayrılmış. Ee, kararın çıktığı gün onunla paylaştım. Hiç dört yüz seksen milyona takılmadı. Böyle kırk sekiz milyon e, yaklaşımı yaptı bunun için. Ya kabin münhasırlığını geri almışlar. Asıl bu çok büyük, çok önemli bir husus dedi. Dolayısıyla böyle bir boyutu da var. Hani getirilen tedbir. Ee, üçüncüsü, burada çok güzel bir tazminat davası kokusu geliyor. Hani rakipler, hatta tüketiciler Unilever'e tazminat davası açabilir. Ben dış danışman olsaydım e, şimdiye e, dondurma şirketlerinin, rakiplerinin kapılarını çalmaya başlardım. Dolayısıyla bu karar çok önemli bir karar. Peki neden Kerem Cem Sanlı? Hani e, bu alanın duayenlerinden, hani bu yirmi dakika boyunca onun kariyerini anlatabiliriz. O yüzden çok buna yoğunlaşmayacağım. E, Kerem Hoca, e, Cem Hoca, Unilever e, dosyasında hani iptal davası açıldı Unilever tarafından. Orada konuya ilişkin olarak bir hukuki mütalaa sundu. Dolayısıyla gerekçeli karara yansımayan, bizim e, ticari sır nedeniyle görmediğimiz konulara da vakıf. E, bunlardan da hareketle e, bu konuyu en iyi tartışabilecek isimlerden bir tanesi. Hoş geldiniz hocam.
Evet, teşekkürler Gökşin. E, merhaba Ali. E, günaydın herkese. Bu e, endüstriyel dondurma piyasasını ilgilendiren bir konu. Biz Algida'nın zaten, yani Unilever'in uzun süredir e, pazarda çok ciddi bir güce sahip olduğunu, hakim durumda olduğunu e, biliyorduk. Yani bu iki bin sekiz kararından bu yana zaten var olan bir şey. E, yüzde yetmişler civarı pazar payı var tahmini e, olarak söylüyorum. yüzde yetmiş seksen arasında gidip gelen. E, burada üç tane şey var e, kararda ele alınan. Bunlardan bir tanesi ve bence pazarı en fazla değiştirecek olan, rekabet politikası açısından da en önemli olan ve rekabet hukuku açısından tabii ki e, bu te- şeylerle, tedbirlerle beraber uygulamaya konulan e, kabin münhasırlığı, yani soğutucu dolap münhasırlığının bir anlamda düzenlenmesi. Bunu bir kere kenara koyalım. Kararın bir kısmı bununla ilgili. Ama dikkat, e, dinleyiciler açısından buradan bir ceza yok. Zaten olamazdı. Çünkü iki bin sekiz yılında Rekabet Kurulu kabin münhasırlığını geri alma gereği duymadı. Oysa aynı dönem Coca-Cola, e, Efes Pilsen gibi şirketler bakımından aynı incelemeleri yaptı ve orada dolap münhasırlığını kaldırmıştı. İşte belli bir oranın rakiplere bırakılması gerektiğini söylemişti ve çok önemli kararlardı bunlar. Unilever için aynısını yapmamıştı o dönem. Şimdi yaptı. Yani on iki yıl, on üç yıl sonra. E, bu bence rekabet hukuku açısından en önemlisi. Ama ceza açısından baktığımız zaman bunlar önemli değil. Çünkü burada bir ceza yok. E, ceza nereden var? İki tane eylem söz konusu. Bunlardan bir tanesi Unilever'in Getir ile yaptığı bir tane sözleşme. E, bu sözleşmede e, yanılmıyorsam sekizinci madde ama maddeyi hatırlamayabilirim, çok da önemli değil. Bir maddede e, kabinlere ilişkin bir maddede e, münhasırlık hükmü var. İşletmenin bulunduğu alanda diye bir ifadede münhasırlık var. E, şöyle diyor hüküm. Münhasırlık var. İşte Algida'nın izniyle ancak rakip ürün e, koyabilir diyor. E, buradan bir ceza var. Cezanın ya, takriben yarısı buradan. Dolayısıyla dördüncü maddeye aykırılık değerlendirmesi yapılmış. E, bir diğeri de indirim sistemleri. Yani hakim durumdadır Algida. Geleneksel pazarda, geleneksel e, şeyde e, organize ve geleneksel olarak ikiye ayrılıyor pazar bu e, şeyde perakende biliyorsunuz. E, burada da indirim sistemleri uyguladı ve rakipleri dışladığına dair bir hükme varmış, sonuca varmış rekabet kurulu. Bu iki ihlal tipi de aslında bir takım problemler içeriyor kararda. Şimdi siz kararı okuduğunuz zaman bir kere Getir sözleşmesi biraz böyle zaten görünüyor. Getir'de açık. Yani bir tane sözleşme var. O sözleşmede bir münhasırlık var. E, taraflar diyor ki işte burada münhasırlık yazıyor ama burada kastedilen kabin münhasırlığı. Nitekim bak hüküm başlığı böyle. Biz bu ilişkiyi, ticari ilişkiyi hiçbir zaman münhasırlık üzerine kurmadık. İki taraf da bunu kabul ediyor. Hem Getir tarafı hem de Unilever tarafı. Dolayısıyla burada münhasırlık yok diyor. Kaldı ki münhasırlık olduğu bir durumda da tek bir sözleşmeyi konuşuyoruz. Tek bir sözleşmeden dolayı münhasırlık pazarda bir etki göstermez. iki bin on beş yılında bu sözleşmenin akdedildiği dönemde pazarda çok minik bir oyuncu Getir. iki bin on dokuza geldiğimizde de çok büyük bir oyuncu değil. Yani endüstriyel dondurma pazarı ve geleneksel kanalla mukayese ederseniz çok büyük bir oyuncu değil. Ayrıca pazar neresi gibi tartışmalar var. Dolayısıyla diyor, buradaki hikaye şu: tek bir sözleşme ve iki yüz küsür milyonluk bir ceza var. Kurulun yaklaşımı şu olmuş. Ben burada hiç böyle etkiye metkiye falan bakmam, pazarı kapanıp kapanmadığına da bakmam. Ben iki bin sekiz yılında sana münhasırlık yapmaya, yapmaman gerektiğini e, belirtmiş. Yani bunu yasaklamıştım, tırnak içerisinde söylüyorum. E, ve dolayısıyla sen tek bir sözleşmede olsa münhasır bir sözleşme yaptığın sonuç olarak senin savunmalarını ve bunun münhasır olmadığına dair e, argümanlarını da kabul etmiyorum. Münhasır kabul ediyorum bu ilişkiyi ve ben sana ceza veriyorum diyor. Bence bu problemli. İkincisi indirim sistemleri. Bence bu daha kritik. Çünkü indirim sistemleri kısmı e, Rekabet Kurulu kararlarında son dönemde de böyle e, sıklıkla gördüğümüz ve eleştirdiğimiz ticari sır e, şeyi içerisinde o anlaşılmayan rakamlara boğulmuş biraz. Ve dolayısıyla hani rakamların altındaki yorumlar üzerinden bir çıkarım yapmaya çalıştığımız bir karar e, kısmı. E, ve ne yazık ki e, buraya baktığınız zaman Okuduğunuz zaman yani çıplak olarak ilk okuyuşta kolay da anlaşılmıyor. Yani nasıl gittiği. O kısım ciddi hatalı. Getir de hatalı, bu da hatalı. Dolayısıyla ben iki kısmında e, esas açısından problemli olduğunu düşünüyorum. E, ama Rekabet Kurulu indirim sistemleri başlığı altında dikkatinizi çekiyorum ki indirim sistemi kesinlikle değil bu. E, bir ihlal bulmuş. Yani idari yargıda iptal edilebileceğini düşünüyorum.
Getir'le ilgili olarak ben kararı okuduğum zaman şunu e, görüyorum. Birincisi e, burada mesela Panda'nın bir beyanı var. Diyor ki ben Getir'e gittim diyor. E, Getir benimle çalışmayı reddetti. Münhasırlık olduğunu söyleyerek diyor. İkincisi e, hani bunu biraz belki alkollü araç kullanmaya da benzetilebilir. Rekabet burada hani hakikaten bunu getiriyor mu? Kabul münhasırlığı mı değil mi? Tartışması bir kez açıldıktan sonra bu kapama etkisi e, kısmı biraz daha az tartışmalı hale gelebilir bu mantıkla. Hani hiç kendini alkollü hissetmesen bile belli bir problemi geçtin mi polis seni yakaladığı zaman altı ay, iki yıl, beş yıl alıyor. Burada da böyle bir hani bu iki veri çerçevesinde rekabet kurumunun haklı olduğu söylenemez mi?
Şimdi buradaki sorun şu, bu bir dayanağı olmayan bir şey. Yani delil yok. Benim gördüğüm kadarıyla, bana sunulan kararda da gördüğüm kadarıyla bir delil yok. Neden önemli? Burayı biraz açayım. Şimdi sözleşme tam bir münhasırlık değil aslında sözleşme hükmü. Sözleşme hükmü diyor ki Algida'nın izin vereceği e, ürünler konabilir diyor. Yani o zaman ne demek bu? Siz Getir olarak çalışıyorsunuz. Algida'dan muhtemelen bir destek aldınız ve rakip geldiği zaman, münhasırlık yorumu içerisinde söylüyorum bunu. Ne yapacaksınız? Döneceksiniz Algida'ya soracaksınız değil mi? Şimdi bir rakipten sizinle çalışmaya dair bir ciddi bir beyan geldiyse bir bunun yazılı gelmesi lazım. Yani sözle mi konuşuyor bunlar, böyle telefonla mı açıyorlar? Yazılı geldikten sonra bu değerlendirilir, bir delil üretilir. Ondan sonra dönersiniz eğer bu ciddiyse, yani siz de çalışmak istiyorsanız, yani siz de çalışmak istiyorsanız dönersiniz Algida'dan izin alırsınız. Şimdi burada bir delil üretilmesi gerekirdi. Yani Panda'nın da üretmesi gerekirdi. E, Getir'in de üretmesi gerekirdi. Unilever'in de üretmesi gerekirdi. Yani bu tamamen böyle aile içi ilişki değil ki delil olmaz ya da rüşvet değil ki delil olmaz diyebileceğimiz bir husus olsun. Bu delil olması gereken ve delille eğer bu yoksa onun dosyaya bile girmemesi lazım.
Hı hı.
Olur mu öyle şey? Yani siz başvuruyorsunuz, büyüyen bir şirket var, siz de bunun için yer alacaksınız. Ben aradım, beni kabul etmediler. Bir de ne dedi? O ne dedi cevap olarak belli değil. Böyle bir beyan. Dolayısıyla rakibin tabii ki yanlış yalan attığını falan söylemiyorum burada ama en azından bunun delillendirilmesi lazım. Asıl önemli olan bence şu. Algida yüz yirmi binin üzerinde satış noktasıyla çalışıyor. yüz yirmi binin üzerinde.
Hı hı.
Şimdi bir tane sözleşme yok münhasırlık olan. Bir tane.
Hı hı.
Ve süreç içerisinde iki bin sekizden bu yana Algida'nın hakkında bir sürü şikayet var. Münhasırlık da dahil olmak üzere bir tane şey yok. E, vaka yok. Hiç sözleşme yok. Şimdi siz Algida'sınız. yüz yirmi bin satış noktasıyla çalışıyorsunuz ve tutuyorsunuz. Getir o kadar önemli ki onunla münhasırlık yapıyorsunuz. Yani belli ki ne olmuş burada? Yani bir şey gözden kaçmış. Yani bunu münhasırlık, diyelim ki kabil münhasırlığı olmasın. Yani belli ki tarafların ortak menfaati, yani Algida Unilever'in kendi menfaati bunun münhasır olmasından yana olmaz. Dolayısıyla sen bunu en azından göz ardı, gö-, göz ardı edemezsin bu gerçeği. Dersin ki abicim burada bir şey gözden kaçmış. Başkalarıyla da var burada. Çevrim içi pazarda sadece şeyle yok. Getirle yok. Başka, onun adı münhasır değil.
Orada da karar okuduğunuz zaman bu, bu konuya ilişkin diğerleriyle mesela diğer o yemek sepetiyle falan daha henüz ilişki kurulmamış.
Hı hı.
Ee, bazı diğer çevrimiçi olanlarda da henüz ilişki e, doğrudan değil. Unilever'le e, ilgili çevrimiçi oyuncu arasında değil. Distribütör üzerinden.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu pazarda e, Getir ve eşleniklerinde bir tek Getir'le o sırada sözleşme ilişkisi var.
Hı hı.
Böyle bir nüansı da karar koyuyor. Yine e, şeytan avukatlığını yaparak söylüyorum.
Doğru. Yani e, ilk onunla, ilk onunla akdediyorlar sözleşmeyi. Ama şimdi biz sözleşmeleri yorumlarken şöyle düşünürüz. E, sözleşmede ne yazdığı değil, tarafların gerçekte neyi arzu ettiğine bakarız. Şimdi taraflar neyi arzu ettiklerini açıklamışlar. Demişler ki biz münhasır yapmadık. Tamam. Rekabet Kurulu ne yapabilir? Bunu göz ardı edebilir. Diyebilir ki arkadaş siz kamuyu yanıltıyorsunuz. Ben sizin beyanlarınızı nazara almıyorum. Ama beyanları nazara almadığın zaman farazi iradeyi bulman lazım. Farazi iradeyi bulurken, bulurken de doğal olarak tarafların o sözleşmeyi akdederken ki ortak menfaati neyi gerektirdi sorusunun yanıtını doğru yanıtlamanız lazım. Doğru vermeniz lazım. Bir başka hususta yani Rekabet Kurulu'nun bir davranışı ilelebet bir kararla yasaklama yetkisi bence yok. Yani şu, şu yetkiye sahip değil Rekabet Kurulu. Ben senin iki bin sekiz yılında iki bin dörde kadar baktım konumuna, pazara baktım. Münhasırlığı bundan sonra senin için yasaklıyorum de, dediği bir durumda bunu şöyle algılamamız lazım bizim. Arkadaş biz münhasırlıktan mümkün mertebe kaçınalım. E, çünkü bu münhasırlık bizim bu pazar gücümüz, bu pazar koşulları çerçevesinde bizim açımızdan çok riskli. Rekabet Kurulu tespit etti. Dolayısıyla bir daha inceleme olursa ve bir daha bakılırsa aynı pazar ve benzer pazar koşulları bizim hukuka aykırı davranmış olma ihtimalimiz yüksek diye yorumlamamız lazım. Şu yetkiyi vermiyor. Hiçbir şeye bakmıyorum. Normalde biz pazara bakarak değerlendirdiğimiz bir şeyi artık iki bin sekiz kararına göre ezberden per se benzeri yasaklama yetkisine sahip oluyorum diye bir yetkisi bence yok.
Şunu söylüyor bence Rekabet Kurumu. Burada zaten bardak dolu. Ee, bir üzerine bir damla bile konacak nokta yok diyor.
Kararda hakim durum analiz yapmaya gerek yok. Gö- görünen köy kılavuz istemiyor.
Ha, ha,
Yani çık bakkala baktığınız zaman görürsünüz yani. İki üç tane mahalle dolaşın. Yani <laughs> zaten anlaşılıyor. Bence orada problem yok. Mesele şu. Demek ki bir sözleşmenin yorumuyla ilgili bir kere bir kere problem var. Bence sözleşme münhasırlık değil, içermiyor. İçerdiğini varsaydığımız dünyayı konuştuğumuzda da şunu söylemek mümkün.
Ben bir bakkalla sözleşme yapsam, münhasır sözleşme, dördüncü maddeye aykırı mı oluyorum?
Yani kurum öyle olduğunu söylüyor ve bunun da bence e, teorik temelleri var yani.
Ben ben yasada, yasada bunun bir karşılığı yok.
Bu indirim sistemlerine ilişkin olarak söyleyeceğimiz bir şeyler var mı? Özellikle Ali senin iktisatçı olarak söyleyeceğin bir şey var mı?
E, Cem Hoca'nın söylediği gibi yani rakamları sildiğin zaman yaptıkları şeyin ne olduğunu tam karardan göremiyoruz. Biz de şeyin soruşturmanın içinde çalışmadığımız için. Ama savunma kısmında savunma tarafının neler söylediğini görüyoruz. Orada e, Unilever kendi danışmanına bir eş etkinliklik teşebbüs testi yaptırmış. Yani diyor ki sizin rakiplerin ne kadar etkin çalışan firmalar olduğunu bilmiyorum ama benim kadar, en az Unilever kadar etkin çalışsaydı bu benim verdiğim indirimlerle rekabet edebilirdi. Zaman zaman maliyetin altına düşse de fiyatım <laughs> diyor. <laughs> Onu da şey yapmış, söylemiş. Yine de bununla hala rekabet edebileceğiniz bir durum vardı. Benim indirim sistemlerim sizi tamamen pazardan kesmez diyor. Rekabet Kurulu'nun söylediği şey orada ilginç. Çok fazla varsayım var diyor. Bu varsayımlar da çok güçlü varsayımlar diyor. Yani gerçek hayata uymayabilecek varsayımlar diyor. Dolayısıyla bunu değerlendirmeyi tamamen reddediyorum demiş. O kısmı ilginç. Çünkü içeride bir iktisadi analiz dairesi diye bir daire var ve aslında bunlara kendisi de kendi argümanlarını koyabilirdi.
Şey karmaşık diyor. İlk başlangıcında şöyle bir başlangıç var e, kararda. E, ben diyor e, aslında Unilever'in indirim sistemlerini böyle tamamen incelemeyeceğim. Etkisine falan bakmayacağım diyor. <laughs> Ne, neden sorusunu sorduğunuzda da çok karmaşık diyor. Şimdi aslında karmaşık falan değil. Niye? Çünkü Unilever'in bir indirim sistemi yok. Şöyle yok. Sistem yok yani. Görünürde var olabilir gerçekte ama görünürde karara yansımış, soruşturmada ortaya çıkarılmış bir indirim sistemi yok. İndirimler, bak burada altını çiziyorum. Yani biz bir rekabet, biz de rekabet hukukuna herkes bunun bir, bir, bir anlaması lazım. Şöyle bir risk geliyor yani. Burada indirimler bir koşula, şarta tabi değil. Yani ben satıcıyı belli bir şekilde davranmaya incentivize edecek şekilde indirim vermiyorum. Baştan, sene başında bir taviz, işte ne, ne veriyorum? İşte para, bedava dolap, dondurma falan neyse yani bir şey veriyorum başta. Tamam? Koşula ta, koşula da bağlı değil. Yani şimdi şöyle düşün, bir indirim sistemi koşula bağlı olarak verilmezse veya koşula bağlı olarak verildiği açık bir şekilde ortaya çıkarılamazsa indirim sistemi olur mu? Olmaz. Bu, bunun karşılığı yok ya.
Ama yine de bir hakim durumun kötüye kullanılması eylem olarak kabul edilebilir. Yani bu bir sistem değildir dediğiniz zaman şey değişmiyor ki.
Evet, evet, evet. İndirim sistemi değildir. İndirim sistemi değildir. Yani indirim sistemlerinin tabi olduğu e, zarar teorisi analizi uygulayamazsınız. Yani çünkü indirim sistemlerini biz ne yapıyoruz? İşte indirim niçin veriliyor, hangi koşulla veriliyor bu? Sadakat arttırıcı etkisi var mı vesaire vesaire diye gidiyoruz değil mi? Yani sadakate bakıyoruz. Onu e, ben ne yapıyorum satıcı olarak indirim aldığım zaman? İndirime bağlı olarak hakim durumdaki oyuncudan almaya e, e, koşullanıyorum ve rakiplerime gidiyorum. Dolayısıyla indirim sistemi, hatta burada işte maliyet altı vesaire hikayelerine giriyor işte modern doktrin. Şimdi burada buna hiç girmeye gerek yok zaten çünkü indirim koşula bağlı değil. Ve indirimin koşula bağlı olmadığı konusunda da bir tartışma yok. Çünkü Rekabet Kurulu bunu bakmış. Ayrıca aynı indirimler iki bin on bir yılında Rekabet Kurulu kararı tarafından incelenmiş. Demiş ki sorun yok. Şimdi bir karar var karşımızda. iki bin sekizde bir karar vermiş. İşte dolap münhasırlığı değişmiş. Okey, onu anlıyoruz ama iki bin on bir yılında aynı indirim sistemleri için, sistem lafını geri alıyorum. İndirimler için Rekabet Kurulu demiş ki bunda sorun yok. Şimdi onu inceliyorsunuz. Ne değişti bilmiyoruz. Ama iki bin yirmi yılında pazar biraz değişiyor. Unilever'in pazarı büyüyor yani. Şimdi açıklayacağım, isterseniz onun üzerine gelebiliriz. İndirim sistemleri üzerinden ceza var. Burada indirim sistemi falan yok. Olan ne biliyor musun? Olan şu. Rekabet Kurulu varsayımına göre. Sen diyor zaten gelen, bu arada geleneksel kanalı konuşuyoruz. Hiç modern perakendeyi konuşmuyoruz. Çünkü orada e, Unilever'in pazar payı çok yüksek olsa bile e, dolaplar var vesaire. Orada yarışıyorlar. Daha yarışmacı bir şey var. Geleneksel kanalda diyor ki sen zaten satış noktalarının yaklaşık yüzde yetmiş beşinde tek dolap var. Zaten tek dolapta sen varsın. Mass stok ürünsün. Dolayısıyla rakip zaten buraya giremiyor. Şimdi yüzde yetmiş beşi pazarın kenara atıyor Rekabet Kurulu baştan. Bunda bir sorun yok herhalde. Tek. Şimdi orada da bir, şöyle bir hata var. yüz altmış bin tane satış noktası içerisinde diyelim ki yüzde ellisinde dolap yok. Yani dondurma satılmıyor. Buralara kimse girmemiş. Yani girilebilir. Bir. İki. yirmi beş bin satış noktası her sene el değiştiriyor. El değiştiriyor derken giriyor çıkıyor. Yani böyle bir statik olarak baktığınız zaman işte yetmiş beş bin nokta şurası diyebileceğiniz bir nokta yok. Yani burası ihale pazarı gibi ve sürekli değişken. Yani giriş çıkışların çok olduğu için geleneksel kanal konuşuyoruz yani en nihayetinde. Farkındasınız. Yani böyle bir sene satıyor, bir sene satmıyor, batıyor, gidiyor falan bir sürü hikaye. Şimdi Rekabet Kurulu diyor ki indirim sistemleri bakımından arkadaş ben işte bu e, yüzde yetmiş beş bir kenar kenara atıyorum. Nerede rekabet var? Kalan birden fazla dolap koyma imkanına sahip olduğumuz geleneksel kanal satış noktalarında rekabet var. Sen zaten buraya odaklanmışsın. Ne yapmışsın? Sen buraya indirimleri irrasyonel bir şekilde vererek orayı dolaba boğmuşsun. Yani şunu diyor. Bir, dolapların verimliliği düşük. Yani gereğinden fazla dolap var. Birinci irrasyonelite. İkincisi de e, sen burada Bakıyorum ben iki bin on altı, on yedi, on sekiz ve iki bin on yedi, on sekiz, iki bin on dokuz dönemlerini baz alıyorum. Şöyle bir analiz yapıyorum. Hangi noktalar, tekrar edeyim? Birden fazla dolap barındırabilecek satış noktaları. Ne yapmışsın sen Unilever olarak? iki bin on yedide mesela düşük performans olmuş. iki bin on yedi iyi performans. iki bin on sekizde düşmüş performansı. Sen düşmesine rağmen indirim vermeye devam etmişsin. Bu indirim verdiğine göre bunun tek açıklaması, dolaplarda fazla ya, bu satış noktasını kendi dolabına boğmak olabilir. Şimdi şöyle bir mantığı konuşuyoruz o zaman. Geri sarayım, iyi anlaşılsın. Koşula bağlı olmayan indirimler var. İndirimlerin hangi amaçla verildiği konusuna ilişkin bir tane yazışma yok. Rekabet Kurulu tespit ettiği. Demek ki bir iyi delil yok elimizde. Değil mi? Neye gidiyoruz o zaman? Ekonomik analiz yapıyoruz, rakamlara bakıyoruz ve piyasadaki rakamlardan hareketle ben senin bu indirimi niçin, neden verdiğini buluyorum diye düşünüyoruz. Orada da ne yapıyoruz? E ne, nasıl davranılır burada? Ticari açıdan rasyonel gözükmeyen davranışlar, yani normal şey gözükmüyorsa, aa, bunun altında bir şey var diyor kurul. Ve bulduğu şey ne? İki tane şey. Bir, dolaplar fazla. İki, sen bu e, yerde zarar etmesine rağmen indirim vermeye devam etmişsin. Şimdi diyorsun ki zaten bir, e, burada dolapların Unilever ortaya koyuyor. Dolap verimliliği yüksek. Yani dediğin doğru değil. İki, e, ya ben zaten koşulsuz veriyorum indirimi. Yani bu bir koşula bağlı değil ki. Ben seneye yani retrospektif yapmıyorum. İleri bakıyorum indirim verirken ve bu geleneksel kanal noktaları, burada bir sürü faktör devreye giriyor ben indirimi sağlarken. İndirimin özü de bu arada, yani o pazarı bilenler bilir. Yani burada şöyle bir problem var. Dolap e, maliyetli bir iş e, ve dondurma satışı görece diğer işlere göre riskli bir iş. Kola satışı gibi değil. Yani bir sürü faktörden etkileniyor. Dolayısıyla bu kanalda sadece Unilever değil, bütün herkes indirim vermek zorunda. Yani taviz vermek zorunda ve aslında bu taviz bu risk priminin karşılığı. Yani bir karşılık için veriliyor bir anlamda. Şimdi Rekabet Kurulu o zaman delil bulmadığı, sözleşmesel olarak karşılığını bulmadığı bir şey iktisadi analizde yakaladığını düşünüyor ve yakalarken de iki tane hususa dayanıyor. Ve bu hususların hepsinin açıklaması var. Çok net görünüyor yani. Ona rağmen buradan hareketle diyor ki sen diyor toplamda işte bu seksen yüz binlik satış rakamları içerisinde bine inen noktalarda bin. Bin tane ortak nokta buluyor böyle. Hani bir sene önce e, düşük performans, ondan sonra indirimin arttığı yer ve rakip çıkmış. iki yüz elli tane ortalama rakibin çıktığı nokta. Yani yüz binlik Uzay içerisinde. iki yüz elli noktadan rakip çıktı. Yani bu e, Gökşin'in biraz önceki şu benzetmesini tabii çağrıştırıyor. Hani bardak dolu bir damla. <laughs> İyi de bunun sebebi bu değil ki muhtemelen. Başka sebepleri var. Yani performansla e, açıklanabilir. Ya da başka sebepleri var olabilir. Öyle diyeyim yani. Bana düşen şu. Ben indirim sistemleri e, gördüğüm kadarıyla bu, bu bir indirim sistemi değil. Bu aslında münhasırlık. Ve ne yapmış reka- yani Rekabet Kurulu'nun iddiasına göre indirimleri ikinci dolap koyma ve dolap münhasırlığı yaratmak için vermiş. E, ulan dolap münhasırlığı zaten şey değil ki. Hukuka aykırı değil ki. İkinci, birinci ne fark eder? Üçüncü dolabı da koyarım ben.
Ee, Rekabet Kurumu çok hızlı bir vites attı. Değil mi? Vitesi yükseltti. Aslında belki de daha önceden yükselmesi gereken vitesin birikimli etkisi bu de diyebiliriz. Başka şeyler yoksa eğer işin içinde. iki bin sekizde Unilever'e ilişkin kararda belki yapılması gereken şeylerin bir kısmının birikimli etkisi bu gibi gözüküyor. Yine de bu yüksek cezayı açıklamıyor ama şirket şeyi görmeliydi. Yani bu Coca-Cola ve Frito-Lay kararları ondan sonra geldi. Ee, ya ortam değişiyor biraz ve ben bu dolap münhasırlığını daha fazla devam ettiremeyebilir mi görmesi ve önden önlemin alması mümkün olabilirdi. Ee, ve bütün bu projede fonlanabilirdi verilen beş yüz <laughs> milyon lira cezayla aslında. Ne o? Ee, savunma olarak da yüz metrekarenin altına gerçekten sadece bir tane mi dolap konulabilir sorusunun üzerine gidilebilir. Hadi diyelim ki buradan çok ilerlenmezdi. O zaman da şu, şunu düşünmesi lazım. Ya bu buzdolabı tasarımı değişmiyor mu? Yani buzdolabının metrekaresini yarıya düşürmek mümkün sonuçta işgal ettiği alanı. Ve de belki de başka bir buzdolabı üzerinden de düşünülebilirdi. Eğer şey gerçekten çok değerliyse şirket için e, dolap münhasırlığı, daha dikey yerleştirilebilen bir şey ve de çok daha az metrekare harcanılan bir şey. Bütün bu kararın hukuki dayanağı ortadan kaldırılabilirdi. Belki de şimdi bakarlar bunlar diye düşünüyorum.
Gökşin sen şey yapmadan önce bir, bir kere daha altını çizeyim. Yani bu kararda dolap münhasırlığı kısmı e, rekabet politikası açısından, yani hani pazarın rekabeti açılması açısından savunulabilir. Hukuki açıdan bir sürü eleştiri açık tarafı var ama ama dikkat, ceza buradan verilmedi. Cezaların dayanağı bu değil. beş yüz milyonluk ceza Getir'le yapılan tek bir sözleşme ve aslında indirim sistemi olmayan bir indirim sistemi başlığı içerisinden verildi. Dolayısıyla bizi dinleyenlerin bunu anlaması lazım. Yani dolap münhasırlığını zaten firma iki tane taahhüt veriyor. Yani kararı okuduğunuz için bilirsiniz. İki tane taahhüt var. Bu iki taahhüt de reddediliyor. Zaten o taahhütlerde firma ne diyor? Ben tamam bu dolap münhasırını şöyle yapayım diyor. E, Bir de şunu da kabul etmek lazım. Yani iki bin sekiz yılında siz bu e, izni verdikten sonra e, bunu geri almanız lazım. E, bu, bu cezaya giden bir süreç zaten olmaz. Nitekim olmadı da. Yani ben hani illaki orada bir aksiyon almak zorunda hissetmemeliyim teşebbüs olarak. Ya işte Coca-Cola'da böyle oldu, Frito-Lay'de böyle oldu. Ben de çok basiretliyim, ileri görüyorum. Bana beş yüz milyon ceza geliyor diyemez teşebbüs.
Tabii onlar aşırı yaklaşımlar da şey, şimdi, hocam ama indirim sistemlerinin öncülü bu dolap münhasırlığı, öyle değil mi?
Yani yapması gereken neydi rekabet?
Az önce siz de söylediniz.
E, ama kara, <laughs> şimdi karar öyle demiyor ki. Yani, yani burada ne, nereden neyi savunacağınız belli değil. Yani zaten enteresan taraf o. Yani kabin münhasırlığı hukuka aykırı ve ceza verecekse verirsin o zaman yani. Değil mi? Ama indirim sistemi işte yani şu teori şu. Dolaba boğdun sen, birden fazla dolap bulundurulacak olan yerlere bana göre indirimi vererek ikinci dolabını koydurdun, rakibe koydurtmadın. Bunların toplamı da üç yüz tane satış noktası. Aha, pazarı da kapattın rakibe. Üstelik verdiğiniz indirim oranları da aynı. Hatta rakipler senden daha fazla indirim oranı uyguluyor.
Bu kararı anlamak isteyenlerin bence kesinlikle iki bin sekiz ve iki bin on bir yılındaki kararları bir okuması lazım. Bu karar, çünkü bu ceza miktarı ya da cezanın arka planı bence iki bin sekiz ve iki bin on bir kararları. iki bin sekizde işte kabin münhasırlığına tamam diyor Rekabet Kurumu. iki bin on birde bir şikayet var ve ciddi bir şikayet aslında. Böyle bir belge de var orada. Mailleri silin falan şeklinde ifadeler var. Buna rağmen o zamanki e, rakipler bu olayın üstüne gitmemişler. Unilever'i destekleyici beyanlar vermişler. En azından gerekçeli karardan öyle anlaşılıyor. O zaman dosya kapanmış ama işte on üç sene sonra e, Rekabet Kurumu pazar değişti. Belki biz yanlış yaptık. O zaman buna daha önceden müdahale etmeliyiz diye böyle bir etkisi görülüyor. Dolayısıyla bu kararı okuma, okurken mutlaka iki bin sekiz ve iki bin on birin e, okunması lazım. Burada bence altı çizilmesi gereken husus, çok güzel bir şikayet yapılmış. E, Golf'ün de Panda'nın da dış danışmanı, iç danışmanı eğer konuşmak isterse bu ortama gelip e, özellikle Cem Hoca'nın söylediklerine cevap vermek isterse kapımız açık. Çok güzel bir şikayet yapılmış. Süreçte de bence tuşlara çok güzel basılmış. İşte kısa kararın arkasından kabin münhasırlığı, kısa kararla kabin münhasırlığının geri alınması mesela çok büyük bir başarı. Sezon öncesi e, bunu devreye sok- sokulması istenmiş, şey yapılmış. Dolayısıyla bu da önemli. Güzel bir şikayet dilekçesi var burada. Yurt dışında üç tane dosya var. Hani kurumu bu da etkilemiş olabilir karar verirken. İngiltere var, İtalya var, Brezilya var. Buralarda İtalya'da mesela altmış milyon e, avroluk bir ceza var yani. Bunları da görülüyor. Sonuçta işte e, yabancı şirketlere biraz daha daha kolay böyle yüksek oranlara çıkabiliyor.
Kesinlikle.
Son zamanlarda dışarıdan gördüğümüz kadarıyla. Bu sürecin sonunda da böyle bir dört yüz seksen milyonluk ceza ortaya çıkmış ama Cem Hoca'nın söylediği üzere bunun idare mahkemesinde, idari yargıda en azından bir kısmının iptal edilme olasılığı, özellikle şu indirim sistemlerinin iptal edilmesi olasılığını ben de yüksek görüyorum. Ee, göreceğiz. Tekrar çok teşekkürler.